Herkese merhabalar, ben Tümay Solak. S M Let's Talk Everything isimli podcast'imin son bonus bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hatırlarsanız ilk sezona dair bir podcast bölümüm vardı. İsmi Hayat Hobiler ile Anlamlıydı ve orada çok ufak da olsa pul koleksiyonu yaptığımdan, koleksiyonerliğin nasıl bir his olduğundan sizlere ufak da olsa bahsetmiştim. Bu bonus bölümler içerisinde de üçüncü bölümümde sizlere kalemlerin tarihçesinden ve kalem koleksiyonerliği ve bu konudaki öne çıkan markalardan çok kısa bahsetmek istiyorum. Hadi başlayalım. Öncelikle kalemin biliyorsunuz tarihçesine bakmak istiyoruz ve tabii ki de kalem deyince aklımıza kurşun kalem geliyor. Kurşun kalem tarihçesi içerisinde yaklaşık olarak neredeyse beş bin yıl öncesine dayanıyor ve eski Mısır'da saz, bambu, papyrus gibi bitkilerin kalmışlarına sıvı kurşun dökülerek kalem olarak kullanılıyormuş. Özellikle Romalı alim ve yazar Plinius antik çağda kolay aşındığı ve doğrudan kullanılabildiği için saf kurşundan yapılmış çubukların kullanıldığından bile bahsediliyor. Orta çağda ise rahip ve yazarlar kurşun alaşımından yapılma ve ucu gümüşle lehimlenmiş çubukları yazı yazmak için kullanıyorlarmış. Ancak sert oluşu nedeniyle de kurşundan yapılma bu kalemlerle yazı ve çizim oldukça zorlayabiliyormuş. on altıncı yüzyılda ise gerçekleşen bir keşif ile birlikte bu konuda büyük bir gelişme yaşanmış. İngiltere'nin kuzeyinde bulunan Keswick'te mavi siyah renkli parıltılı bir mineral keşfedilmiş. Önce kurşun cevheri olarak adlandırılan bu mineral çok daha iyi bir yazı kalitesine sahipmiş. İsveç asıllı Alman kimyager Carl Wilhelm Scheele bin yedi yüz seksen dokuz yılında bunun kurşundan farklı kendi başına bir cevher olduğunu kanıtlamış ve ona yazmak anlamını Yunanca'da ifade edilen grafit adını vermişler. Ancak grafit elleri o kadar çok boyuyormuş ki bin sekiz yüz otuz yılında Amerikalı Joseph Dixon aklına grafiti ahşapla kaplamak gelmiş. Kullanılan grafit de zaman içinde çeşitli değişimler geçirmiş. Ham maddesi pahalı olduğu için kil, boya ve kıvam arttırıcı maddelerle karıştırılmış ve havasız ortamda fırınlanmış. Kullanılan bu yöntemde kullanılan kil miktarı ve fırınlanma süresiyle de kurşun kalem ucunun sertliği belirleniyormuş. Bugün giderek yerini biliyorsunuz dijital alternatiflere bıraksa da el yazısı Goethe'den Picasso'ya, Van Gogh'a birçok büyük ismin tutkusu olmuş. Kurşun kalem bazı ünlü isimlerin ise tek tercihiymiş. Rus asıllı Amerikan yazar Vladimir Nabokov Tüm eserlerini kurşun kalem ile yazıyormuş. Evet, tabii bu konumuz kurşun kalem değil, kalemin tarihçesine bakıyoruz biraz da ama baktığın zaman kurşun kalem tüm kalemlerin de tarihçesi olarak yer alıyor diyebilirim. Sırada benim de ilgimi çeken üç tane markadan, kalem markasından sizlere bahsetmek istiyorum. İlk markamız Montblanc. Montblanc biliyorsunuz logosu gereği beyaz yıldız olan bir şirket, kırtasiyeci Klaus Jones Vons ve banker ve bir mühendis tarafından bin dokuz yüz sekiz yılında kurulmuş ve Sample of Wheeler Pen adı ile Hamburg'da üst düzey kullanıcıya hitap edecek kalemler üretmeye başlamışlar. İlk modelleri Roger et Noir bin dokuz yüz dokuz yılında üretildikten sonra şirket yeni ismi olan Montblanc'i kullanmaya başlamış. İhracatta ise bin dokuz yüz yirmi dört yılında Masterpiece markasını kurmuşlar. Bugün ise Montblanc şirketine baktığımızda saatinden kalemine, mücevherinden gözlüğüne, hatta parfüm bile üretiyor ama kalem dediğince ilk akla gelen, benim de dikkatimi çeken kalemlerden bir tanesi olan Montblanc'i bu şekilde sizlerle paylaşmak istedim. İkinci marka Visconti markası geliyor. Biliyorsunuz Visconti bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Floransa'da Orta Çağ'ın işlerin içlerini taşıyan ve villayı andıran bir fabrikasında mükemmel İtalyan el işçiliğinden kesinlikle ödün verilmeden İtalya'nın ünlü sanatçılarının eserlerine ilham olabilecek, kendi tasarımlarını ve sanatı ve teknolojiyi birleştiren yenilikçi kalemler üretmeye başlamışlar ve dünyanın önde gelen lüks kalem markalarından bir haline de gelmişler. Son olarak ise üçüncü marka Caran D'ache markasına yakından bakalım. Caran D'ache bir İsviçre kökenli bir firma aslında baktığınız zaman ve nesillerdir süre gelen Caran d'Ache'ın hem bir sanata dair ve çizim materyalleri, yazma sanatına odaklanmış özel ürünler tasarlamaya çalışan bir firmadan bahsediyoruz. Kendileri bin dokuz yüz on beş yılında dediğim gibi İsviçre'de doğan bu marka hem güzel sanatlar malzemeleri hem de lüks yazı malzemeleri üretiyormuş ve özellikle de teknik mühendisliği, hassasiyeti, güvenilirliği ve yenilikçiliğin bir sembolü olduğunda Caran d'Ache'ın belirtmek isterim. Son olarak ise İstanbul'da gerçekleşen bir kalem festivalinden sizlere bahsediyor olacağım. Özellikle iki bin on sekiz yılında yanlış hatırlamıyorsam ilk kalem festivali İstanbul'da gerçekleşiyor. iki bin on dokuz yılında da bunun ikincisi gerçekleşiyor. Hatta yanılmıyorsam Kasım ayında ben ikincisine katılma şansı erişmiştim. Ve aslında buradaki amaç şu: dünyadaki birçok hem prestijli kalem markalarının hem de bütün kalem markalarının katıldığı bu festivalde insanların hem koleksiyonerlerin, kaleme meraklı olanların, kalem tutkunlarının katıldığı farklı gösterilerin, hatta limited edition kalemlerin ilk defa tanıtıldığı ve atölyelerin yer aldığı bir kalem fuarından bahsediyoruz baktığınız zaman. iki bin on dokuz yılında Çırağan Sarayı'nda gerçekleşti bu kalem festivali ve birbirinden güzel, birbirinden özel konuklar vardı, onu söyleyebilirim. Özellikle benim dikkatimi çeken atölye çalışmalarıydı. Hem farklı yazı tekniklerini içeriyordu hem de tabii ki de daha önce hiç nasıl söyleyeyim, satılmayan, limited edition olabilen kalemleri de deneme fırsatı olduğunu söyleyebiliyorum. O yüzden de iki bin yirmi yılında tabii pandemi şartlarından ötürü böyle bir kalem festivali ne yazık ki gerçekleşmedi. Ee, ama umarım iki bin yirmi bir yılında yine yıl sonuna doğru böyle bir festival gerçekleşir ve ben de sizlere podcast'imden bunu duyurabilirim diyeyim ve kısaca podcast'imi özetlemek istiyorum. Bu bölümde biraz daha kalemin tarihçesine, özellikle tabii ki de kurşun kalemin, sonrasında benim yıllardır takip ettiğim, severek kullandığım işte Montblanc, Caran D'ache ve Visconti gibi markaların biraz daha tarihçesine ve aynı zamanda da İstanbul'da gerçekleşen Kalem Festivali'ne dair ufacık bilgi vermek istedim. Ee, bu haftalıkta benden bu kadar diyorum. Umarım sizler de bu bölümde de bonus bölümlerde de keyif alıyorsunuzdur. Bana her zaman ve yorumlarınız için e-mail adresimden ya da LinkedIn üzerinden ulaşabilirsiniz. Gelecek hafta artık üçüncü sezona başlıyoruz. Yorumlarınızı da biliyorum. Üçüncü sezon hakkında detay vermeyeceğim. Sürpriz olsun istiyorum. Ama ilk iki sezondan çok farklı bir formatta karşınızda olacağımı söyleyebilirim. Hatta karşınızda olacağımızı söyleyebilirim diyeyim. Ufak bir tüyo vermiş olayım. Gelecek hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.